Pamukçu'da e, meşhur köftecideyiz. Pamukçu köftecisinde. Buranın köftesi çok güzel. Bakalım porsiyonları nasılmış. Buradan içeriye giriyoruz. Yeliz'le ben köfte tercih ettik. Yanında harika bir salata ve Onur Dünya'da tavuk yiyor. Yanında onun da kırmızı özel salatası. Hmm, yedikten sonra bakalım. Oh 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 oh. Çok güzel gözüküyor yalnız. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Oh, ağzının tadını biliyorsun vallahi ha. Böyle Onur Dünya. Götür bakayım bir tane tavuk göreyim.
Hemen.
Oo. Aç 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 aç. Of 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 of. Bak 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 bak. Oh. Balıkesir Pamukçu Köftecisinde harika köfteleri yedik. Buraya geldiğinizde mutlaka denemeniz gereken bir yer Pamukçu merkezde. Tükürük köftesi diye geçiyor. Meşhurdur.